Herkese merhaba arkadaşlar, ben Lunalear yani Mustafa. Bugün sizleri bu kanalda bir ilkine imza atacağımız bir rehber videosu ile karşılıyorum. Ee, ilk rehber videomuzu ömrüme yani Kokomi'me adıyorum. Halihazırda yaklaşan bir rerun'ı var. O yüzden bu videonun sizlere yardımcı olacağını düşünüyorum. Hiç uzatmadan isterseniz videoya geçelim. İyi seyirler.
私はサンゴノミヤココミ。綿津見島の荒人神の巫女です。
Her şeyden önce büyük ihtimalle Kokomi'nin pozitif taraflarına değineceğim. Yani gözüme nasıl geliyorsa aslında size öyle anlatacağım ama bu bazı insanlara rahatsızlık verebilir. Eğer bundan rahatsızlık duyacaksanız lütfen videoyu daha fazla ilerletmeyin. Burada bırakın. İnanın bu bile gerçekten bana yeterlidir. Buraya kadar izlemeniz bile gerçekten yeterlidir. Kalanlar biz devam edelim haydi. Anlatıyorum, iyi dinleyin. Abi bu Kokomi'yi en iyi hangi dört yıldızlarla kullanabilirim abi? Bana komp öner abi. Abi bana komp öner.
Abi. Abi ne işe yarıyor abi Kokomi? Abi niye bu kadar övüyorsun bunu? Abi ne olur söyle. Ne olur söyle abi.
Abi ya yanlışlıkla wish attım, dört yıldızları istiyordum. Kokomi diye bir çar çıktı. İyi mi bu abi? Abi bu iyi mi?
Abi ben şimdi Kokomi çıkardım. Ne kasayım abi? Ne kasayım? Lütfen söyle ne olur.
Abi çok istiyorum Kokomi'yi. Almalı mıyım abi? Sence buna değer mi? Abi lütfen söyle.
Doğru, böyle, böyle sorularınız varsa işte şu an doğru videodasınız, izlemeye devam edin. Öncelikle ben karakterlerin hikayelerine önem veriyorum. Kokomi hikayede ne iş yapıyor diyorsanız kısaca Kokomi'yi size tanıtayım. Kendisi Inazuma bölgesinde yer alan Watatsumi Island'ın yöneticisi, aynı zamanda Sangonomiya Shrine'ın baş rahibesi. Vision Hunt Degree'ye tamamen karşı çıkmış ve direnişin başına geçmiş bir savaş lideri. Genel hatlarıyla Kokomi'yi sizlere böyle tanıtabilirim. Daha detaylı bir hikaye anlatımı istiyorsanız açıklamalar linkinde Twitch kanalıma gelip oradan verdiğim Teyvat derslerine katılabilirsiniz. Biraz da Kokomi'nin oyunda ne yapar ne eder bundan konuşalım. Kokomi beş yıldızlık H P ve healing bonusundan scale alan D P S bir healer. D P S ne abi, Kokomi crit bile vuramıyor. <sighs> Buraya bir açıklık getirmek istiyorum. Çünkü bu çok fazla tartışma yaratan bir konu. Kokomi'nin ultisi, Kokomi'nin düz vuruşlarına on saniyeliğine canına ve healing bonusuna oranla fazladan hasar verme olasılığı tanıyor. Bu on saniyelik süre içerisinde toplamda beş kere düz vuruş kombosu yapabiliyoruz ve her düz vuruş kombomuz üç adet düz vuruştan oluşuyor. Kendi Kokomi'mden yola çıkarak minik bir hesaplama yaptığımda her düz vuruşumun ortalama on k vurduğunu düşünürsek bu on saniye içerisinde toplamda yüz elli k'ya yakın hasar veriyorum demek oluyor. Her neyse. Devam edelim. Size kabaca skill'lerinden bahsedeceğim. Kokomi'nin E yeteneği Courageous Oath, yani deniz anasının yemini. Alana bir deniz anası bırakıyor ve bu deniz anası cidden yemin etmiş gibi on iki saniye alanda durup toplamda yedi kere heal veriyor. Minik bir parantez, eğer E yeteneğiniz alandayken Q yeteneğinizi kullanırsanız E yeteneğinizin süresi sıfırlanıyor. Yani bir on iki saniye daha alanda duruyor. Yani temel bir hesaplama yapalım. E yeteneğinizi kullandınız.
on bir saniye beklediniz. Sonra Q yeteneğinizi kullandınız. on iki saniye daha beklediniz. Bu süre içerisinde E yeteneğinizin süresi resetlendi. Tekrar E yeteneğinizi kullandınız ve toplamda otuz beş saniye E yeteneğinizi alanda bulundurdunuz. Kokomi'nin Q yeteneği Nereid's Ascension, yani Nereidlerin yükselişi. Biraz kültürel bir bilgi vereyim size burada. Buradaki Nereidler Yunan mitolojisinden geliyor. Nereidler aslında deniz tanrısı Nereus ve deniz tanrıçası Doris'in sayıları elli ile yüz arasında değişen su perisi olan kızlarına verilen isim. Hani burada Kokomi'nin teaser vardı hatırlarsanız, orada balıkların bir araya toplanması falan. Tabi bir yandan kendi şeyleri de var ama bir, bir yandan da Yunan mitolojisindeki Nereidlere gönderme. Neyse, kültürel şokunuzu yaşadığınıza göre Q yeteneğine değineyim. Daha önce bahsettiğim gibi Kokomi Q yeteneğini kullandığında on saniye H P ve healing bonusuna oranla rakiplere hasar veriyor. Ayrıca size ve yakınınızdaki takım arkadaşlarınıza heal veriyor. Q yeteneği boyunca suda yürüyebiliyor ve aynı zamanda itmelere, kalkmalara karşı direnç kazanıyor. Birazcık da şeyden bahsedelim. Kokomi ne tür konularda iyi? Takımımızı aldığımızda bize nasıl ayrıcalıklar sağlar? Biraz bundan bahsedelim. Öncelikle Kokomi takımımızı ölümsüz yapıyor. Yine kendi tecrübelerimden yola çıkarak söylüyorum ki hem Spiral Abyss'te olsun hem de Open World'de olsun çok fazla kullandığım bir karakter. Kendisinin H P'den scale olmasından dolayı ortalama otuz beş kırk K canla gezmesi sayesinde rakipler tarafından gelen diğer karakterlerinizin kaldıramayacağı hasarları göğüslemesi ve aldığı bu hasarı heal sayesinde kolayca kapatması cidden büyük bir rahatlık. Gerek Signora gerek Azra gibi haftalık bossları keserken ya da Spiral Abyss'te Maguu Kenki ya da Electro Ocean ile mücadele ederken aldığım hasarı umursamıyorum diyebilirim. Gel bir daha buraya, hadi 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 hadi. Gel çabuk şuraya hadi. Bunu mu atacaksın ya gerçekten?
あれ狂いなさい。騒乱の憩い、手強いです。
Onun dışında kendisinin Hydro uygulaması cidden çok iyi ve güvenilir. E-skill'in alanda uzun süre boyunca durması ve durduğu her süre Hydro etkisi uygulaması reaksiyonlara dayalı komplarda cidden çok fazla iş yapıyor.
ご安心を。
Neyse, whatever, crit vuramıyor char. Devam ediyorum. Karakterin pasif skill'lerine geçelim. Biraz da pasif skill'lerinden bahsedelim. İlk pasif skill Tamanoya's Casket. Yani Tamanoya'nın kutusu. İkinci bir kültürel şok, Tamanoya aslında bir Japon tanrısı. Bu pasif az önce değindiğim Q yeteneğinizi kullandığınızda E yeteneğiniz alandaysa onun süresi yenileniyor pasife. İkinci pasifimiz Song of Pearls, yani incilerin şarkısı. Q yeteneğinizi kullandığınızda sizin max H P'nizin yanında ayrıca kastığınız healing bonusu, düz vuruş ve charge saldırılarınızı kasmış olduğunuz healing bonusunun yüzde on beşi kadar güçlendiriyor. Ömrüm ya.
Üçüncü pasifimiz Princesses of Watatsumi. Yani Watatsumi'nin prensesi. Eğer kompunuzda Kokomi varsa yüzerken yüzde yirmi daha az stamina harcıyorsunuz. Bu efekt, yani bu pasif stacklenmiyor. Aynı pasif Beidou'da da var. Yani ikisini de aynı takıma koyayım. yüzde kırk stamina harcaması azalsın falan filan. Yok öyle bir dünya. Devam edelim. Son pasif özelliğimiz Flawless Strategy, yani kusursuz strateji. Bir diğer adıyla
Abi Kokomi crit vuramıyor. Abi.
bu özelliğimiz Kokomi'nin healing bonusunu yüzde yirmi beş arttırıyor fakat crit rate'ini yüzde yüz düşürüyor. Pasif özelliklerinde görmüş olduğunuz üzere ömrümüz genelde H P ve healing bonusu üzerine bir karakter. Ee, gelelim birazcık da constellation'larından bahsedeyim sizlere. Ay, çok güzel isimleri var, dinleyin. İlk cons özelliğimiz At Water's Edge, yani suyun kenarında. Bu cons özelliği Q yeteneğimizi kullandığımızda, düz vuruş kombomuzu tamamladığımızda, yani üçüncü düz vuruşumuzu attığımızda üçüncü düz vuruşumuz fazladan bir balık daha gönderiyor. Ve bu balık max canımızın yüzde otuzuna Hydro Damage olarak hasar veriyor. Güzel bir cons özelliği. Eğer ben Kokomi'de D P S de istiyorum, hani heal da olsun, o su da olsun, bu su da olsun ama işte ulti attığımda biraz daha fazla hasar vereyim diyorsanız alabilirsiniz. Ee, ikinci cons özelliğimizin adı The Clouds Like Waves Rippling, yani bulutlar dalgalanan dalgalar gibi. Eğer takımınızda yüzde elli canın altında biri varsa Kokomi'nin E yeteneği ve Q yeteneğinin max canımızdan aldığı oran artıyor. E yeteneği için yüzde dört virgül beşlik, Q yeteneğimiz için ise yüzde sıfır virgül altılık bir oran bu artış. Genel olarak heal özelliğimizi güçlendiriyor fakat minik bir D P S artışı da sağlamaz değil yani. Gelelim üçüncü cons özelliğimiz The Moon, a Ship Over the Seas, yani ay denizlerin üzerinde bir gemi. Ömrüm ya, bunlar ne güzel cons özellikleri. Bu Kokomi'nin Q yeteneğinin seviyesini üç arttırıyor. E, gelelim dördüncü cons özelliğimize The Moon Overlooks the Waters. E, yani ay sulara bakıyor. E, Kokomi Q yeteneğini kullandığında düz vuruşlarının hızı yüzde on artıyor. Her sıfır virgül iki saniyede de bir düz vuruşları sıfır virgül sekiz enerji yeniliyor. Yani ben düz vuruş atayım. Biraz hem enerji yenileyim hem de daha hızlı düz vurayım tarzı bir cons. Beşinci cons özelliğimiz All Streams Flow to the Sea. Yani tüm akarsular denize akar. Bu cons özelliğimiz Kokomi'nin E yeteneğinin seviyesini üç arttırıyor. Kokomi'nin son cons özelliği Sango Ishin, yani mercanlar tek yürek. Burada bir kültürel şoku daha yaşatacağım size. Ya isim benzerliği ama yine de söyleyeyim dedim. Raiden Makoto'nun Raiden Ei'ye, yani bizim şu anki Shogun'umuz olan kişiye verdiği kılıcın ismi de Mushou Ishin'di. Yani böyle minik bir isim benzerliği de var bu, bu ikisinin arasında, buna söylemek istedim, ben de kalmasın. Ee, Kokomi Q yeteneğini kullandığında düz vuruşları veya charge saldırı ile canı yüzde seksenin ya da daha üstünde olan bir takım arkadaşını iyileştirirse yüzde kırk Hydro Damage bonus kazanıyor. Güzel bir cons ama yani bunun cons altı olması çok fazla Çok uzaklarda yani, unutun bu ihtimalle. Haydi devam edelim. Gördüğünüz üzere Kokomi'nin consları genel olarak hatlarıyla ultisi üzerine e, conslar. Hangisini çıkarmaya değer diye sorarsanız C biri çok güzel, C dördü iyi ve C altısı da güzel ama dediğim gibi yani dört altı falan bunlar gerçekten ilerleyen conslar ve çok fazla primogem istiyor. Aşırı derecede şanslı olmadığınız sürece bu conslara gitmeniz, gitmemeniz gerekiyor. Ee, bu conslara gitmek yerine silahına gidebilirsiniz. Silahı demişken gelin silahlara bir değinelim. Kokomi'nin kendisi için en iyi silahı kendi imza silahı olan Everlasting Moonglow, yani ebedi ay ışığı. Bu silahın hem alt stat'ın H P olması hem de pasifinin healing bonus vermesi. Üstüne üstlük normal vuruşlarını güçlendirip bu da yetmezmiş gibi Q yeteneğinizi kullandığınızda normal saldırılarınızın küçük de olsa enerji yenilemesi. Yani <laughs> oh my god, bir silah daha ne yapsın yani. Evet, bu silah şu an Kokomi'den başka ek- efektif olarak kimse kullanamıyor ama işte bu da bu silah eşsiz kılmıyor mu abi? <laughs> Neyse, devam ediyorum. Bir diğer tercihimiz demirciden üretebileceğimiz Prototip Ember. Kendisi yine alt statı H P olan güzel bir tercih. Hatta Kokomi'nin en iyi free to play tercihi olabilir diyebilirim. Bir sonraki tercihimiz Thrilling Tales of Dragon Slayers. İyi bir tercih Kokomi'ye. Ee, ben hem Kokomi'ye H P kazandırayım hem de takım arkadaşım, bir tane takım arkadaşıma fazladan atak kazansın diyorsanız mis gibi bir tercih vallahi yani, verin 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 yani. Ee, bu silahı da wish attığınızda elde edebiliyorsunuz bu arada. Çıkması çok da zor değil. Yani üç yıldızlık bir silah sonuçta. Ee, başka tercihleri Three Realms Getaway Offering Event, yani şu an süren eventten alabileceğiniz Oathsworn Eye ve aynı şekilde Skyward Atlas, ikisinde alt statı atak. Ee, ben bir çılgınlık yapayım, Eye of Perception vereyim diyorsanız yine alt statlardan H P aramanız gerekiyor artifactlerde. Eye of Perception, e, Skyward Atlas ve Oathsworn Eye konusunda biraz değineyim. Hani her türlü artifactlerde H P arayacaksınız. Ama o silahlarda daha daha aramanız gerekiyor. Çünkü Kokomi'nin ortalama otuz beş kırk k bir cana sahip olması gerekiyor. Neyse, şimdi geçelim biraz artifactlere falan değinelim. Ee, artifactlere haydi kalk kalk kalk, artifactleri geçiyoruz. Evet, şimdi gelelim biraz Kokomi'nin artifactlerine değinelim. Öncelikle artifactlerde neler aramalıyız? Her zaman ilk önceliğimiz yüzdelik H P olmalı. Daha sonra enerji recharge, atak aramalıyız Kokomi'de. Elemental Mastery'de bulabilirsiniz eğer. Belirli Kokomi teamleri var. Belirteceğim onlarda. O, o complarda Elemental Mastery'de aramamız gerekiyor. Ee, atak da Kokomi hani atak kullanabilen bir karakter. Yine crit rate veya damage olmadığı için atak kullanamıyor değil. Atak da kullanabiliyor Kokomi. Ee, ama dediğim gibi her zaman ilk önceliğimiz yüzdelik H P bulmak Kokomi'de. Ee, çiçekli zaten değişmiyor. Tüyde de değişmiyor. Saatte H P.
Ee, ben kupada Hydro Damage bonus kullanıyorum. Ultisindeki hasarı sevdiğim için ama siz e, ben yok ben ben H P alayım, benim heal oynasın falan diyorsanız buraya H P de verebilirsiniz. Kupam biraz kötü benim, kusuruma bakmayın. Ee, son olarak Touch'da healing bonus veriyoruz ama bir şeyin altını çizeceğim. Cons biriniz varsa H P de verebilirsiniz. Kafalığa H P de verebilirsiniz eğer Cons biriniz varsa. Ama Cons biri için değiniyorum ama yine de Cons birim olduğu halde ben healing bonus kullanıyorum. İkisini de hasarını denedim. Şey birazcık daha iyiydi. Healing bonus daha iyiydi. Ee, peki artifact seti olarak neler tercih edeceğiz? dört parça Heart of Depth'i ben kullanıyorum. Ultisindeki hasarı da güzel oluyor. Aynı zamanda E ile bastığı e, can oranı da bende yedi buçuk sekiz K yakın. Ama şunu belirtmemde de şey var. Ben Triple Crown kullanıyorum Kokomi'yi. Hani buna göre şu an benim Kokomi statlarını da şöyle göstereyim. Kendisi böyle durumda ve şu an Ace ile beraber yedi buçuk sekiz K'ya yakın can basıyor. Bir diğer setimiz Millelith seti kasabilirsiniz kendisine. dört parça Millelith yine güzel gidiyor. dört parça Millelith'le beraber, özellikle dört parça Millelith kullanıyorsanız size e, tavsiyem olsun. Eline Thrilling Tales of Dragon Slayers verebilirsiniz. Böylece takıma deli dehşet bir atak kazandırıyorsunuz. Özellikle main D P S'inize deli dehşet bir atak kazandırıyorsunuz. dört parça Millelith de güzel bir tercih oluyor Kokomi'de. iki parça Millelith, iki parça Healing bonus da kullanabilirsiniz. Bu da bir tercih. E, dört parça Ocean Hued Clam de kullanabilirsiniz. Ocean Hued Clam de güzel bir tercih. Hatta çoğunuza önerdiğim bir tercih. Ben genelde hem o beyaz sayıyı görmeyi sevmiyorum hem de dediğim gibi yani Kokomi'den sonra bir sürü karakter geçti elime ve hani Kokomi'yi resin harcayacak fırsatı pek bulamadım. Ee, ve şu anki setini de beğenmiyor değilim. Güzel gidiyor Kokomi'ye. O yüzden değiştirme fırsatı bulmadım ama yavaş yavaş Albedo için domain girerken bir yandan da Kokomi'ye artifact düşerse koyuyorum kenara şu an gördüğünüz gibi. İki parça Maiden's Below, iki parça Heart, e, Ocean Hued Clam de kullanabilirsiniz. iki iki. E, dört parça Maiden's önermiyorum. E, iki parça Tenacity of Millelith, iki parça Heart of Depth de bir seçenek. Kusura bakmayın, burada araya giriyorum. Maalesef bizim bu salak geçmişteki Mustafa mikrofonu burada bir kafa atıyor ya da tekme de olabilir, tam saptayamadım. Mikrofonda <laughs> bundan sonra bir gariplikler olmaya başlıyor. E, o yüzden e, burada minik bir kıyafet değişikliği böyle <laughs> şey gibi oldu. Böyle Blackpink sahnede dört kıyafet değiştirdi gibi oldu ama e, bundan sonrasını böyle ben anlatacağım. Yani gelecekteki Mustafa selamlar. Bu arada geçmişteki Mustafa'nın size bol bol selam var. Böyle robot gibi bir çıkış, hepinizi çok seviyorum diye bir çıkışı vardı. Yapacak bir şey yok. Geçmişteki Mustafa oturup ağlıyorsun. Gelecekteki Mustafa yola devam ediyor. En son Kokomi'nin artifactlerinden bahsediyormuş. Orada kalmış. Gösteremedi, size söyleyemedi ama iletmemi söyledi. Bir artifact seti daha varmış e, Kokomi'ye verebileceğiniz. Geçmişteki Mustafa'nın e, size iletmemi istediği son artifact seti İki parça Heart of Depth plus iki parça healing bonusu veren bir set bonusu. Ee, Ocean Clam de olabilir, Maiden's Below da olabilir. Hem healing bonusundan aldığınız ulti sırasındaki fazla hasar ve hem de Hydro bonusu falan. İşte böyle şeyleri de söylüyordu ama yapacak bir şey yok. Ee, bu iki şeyde kullanabilirsiniz. Ee, bu seti de kullanabilirsiniz. Daha sonra e, komplarından bahsediyordu size ama iletemedi. Öncelikle kendisi, yani ben nasıl kullanıyorum ondan bahsedeyim. Ben Ayaka ile beraber kullanıyorum. Takımım genelde şu şekilde oluyor. Şöyle göstereyim ben şimdi size. Hı. Normalde e, Kamisato Ayaka ve onu bufflayan bir Shenhe ve Shenhe'yi bufflayan bir Bennett. Yani aslında bütün takım bufflıyor ve e, takımı ayakta tutan Kokomi hem freeze'de olanak sağlıyor hem de bütün takıma direnç katıyor falan. Güzel oluyor böyle bayağı. Normalde Bennett yerine siz bir Anemo karakterde kullanabilirsiniz. Özellikle bir kitle imha silahı olan Sucrose'dur, e, Venti'dir, Kazuha'dır. Bunlardan birini kullanabilirsiniz. E, eğer ben normalde bende Sucrose var ama Sucrose'u başka bir takımda kullandığım için burada kullanamıyorum kendisini. E, bu üçünden birini tercih ederseniz dört parça Viridescent Venerer'la beraber tabii ki. Ee, eğer Swirl'ü Cryo ile tetiklerseniz büyük bir direnç kıracaksınız. Üstüne üstlük Kokomi'nin de orada özellikle Venti istiyorum ben şu an Bennett yerine. Kokomi'nin oradaki herkesi dondurmasıyla beraber zaten direkt ben kesinlikle olanak vermiyorum oradaki yaratıkların yaşayacağına. Böyle güzel bir komp kurabilirsiniz. Böylelikle hani burada Ayaka yerine Ganyu da çok güzel gider. Bir başka Cryo karakter de çok güzel gider. Yani Ayaka yerine Cryo D P S'inizi düşünün. Shenhe'niz yoksa Shenhe'nizin yerine yani mesela Anemo bir karakter Sucrose koyabilirsiniz. Bennett plus Kokomi koyabilirsiniz. Onun dışında hmm, yani Shenhe'siz zor tabii. Ah. Onun dışında Kokomi ile beraber kurabileceğiniz çok ünlü bir Kokomi kompu var. Su Kokomi kompu. Swirl tetikleyebilmek adına Sucrose'unuzu alıyorsunuz. Su Kokomi'ndeki su bizim e, Sucrose'umuzdan geliyor. E, Su Kokomi'deki Ko'muz Kokomi'mizden geliyor. Geri kalan takımda e, böyle şey spamlayanlardan, hani orada devamı da Pokemon'dan geliyor. İşte o devamı da yaratık spamlayanlardan Xiangling ve Fischl. E, bu kokum, e, bu kompa bir güncelleme geldi. Varsa buraya Yae Miko'nuzu da koyabilirsiniz. Yae Miko ile beraber de bu komp kurulabilir. E, burada amacınız işte önce Xiangling'in E'sini, daha sonra e, Yae Miko ya da Fischl'ınızın E'sini, Kokomi'nizin E'sini attıktan sonra e, Sucrose'unuzu da atıyorsunuz. Sonra Kokomi ile ulti basıp Xiangling'in ultisiyle beraber taramaya devam ediyorsunuz o sırada. Böyle bir komp gerçekten Super Labs'te falan çok kullanılıyor. Deneyebilirsiniz bu kompu eğer e, üyeleriniz varsa.
Çok güzel bir comp. Bayağı da iş yaptığı söyleniyor. Ben daha denemedim. Ama deneyebilirsiniz. Daha sonra Yae Miko main D P S'inizle beraber Kokomi'yi yine burada takımınıza yardımcı olacak şekilde Fischl'da sub D P S'iniz olarak kullanabilirsiniz. Bu comp'u da Spiral Abyss'te yaptım. Ee, geçen canlı yayınımda bakabilirsiniz. Bu comp da bayağı iyi. Hele şu anki Spiral Abyss'in comp'u Electro Charge'da e, Elektro direncini kırdığı için bu comp da şu anki e, Abyss için bayağı iyi gidebilir. Eğer varsa karakterleriniz. Sucrose yerine Sucrose tercih etmemin sebebi hem dört Viridescent'la Elektro direncini kırıp hem de e, takıma Elemental Mastery kazandırdığı için Yae Miko ile de bayağı güzel gidiyor. Deneyebilirsiniz ama yoksa Kazuha'nız da bu kompa çok güzel gider. Venti'nizin yine çok iyi gideceğini düşünmüyorum ama yine iyi gider. Venti'de sıkıntı olmaz. Onun dışında hmm, Kokomi'yi her türlü kompda kullanabilirsiniz. Ya sadece Hu Tao ile beraber kötü gidiyor. Onun dışında Diluc, Pyro bir komp kuralım mesela yine Kokomi ile beraber. Yine main D P S'iniz mesela Klee olsun. Klee main D P S'inizle beraber. Sucrose ya da bir Anemo kullanıcısı çok şart. Buraya Bennett yine koyabilirsiniz. Çünkü Bennett hem iki Pyro buff'ınızı aktive edecek hem de üstüne üstlük e, size atak sağlayacak. Bu da bayağı güzel. Sucrose'unuzun yerine Xingqiu'nuzu kullanabilirsiniz. Bu takımı böyle de kurabilirsiniz. Yani genel olarak dediğim gibi Kokomi'nin çok fazla esnek kullanım alanları var. Her kompa güzel gidiyor. Her element ile güzel gidiyor. Varlığı yeter. Varlığı. <laughs> Değil mi anla? Yani dediğim gibi çok güvenilir Hydro uygulaması var. Üstüne üstlük takımınıza çok büyük bir tanklık sağlıyor heal ile beraber. Düşünüyorum yani her türlü takımda kullanırsınız Kokomi'yi. Her türlü. Sadece Geo komplarında çok iyi gitmez çünkü yani Geo kompları genel olarak sadece kendi içlerinde güzel oldukları için. Onun dışında pek de yani genel hatlarıyla böyle Kokomi komplarımız yani. Dediğim gibi elli kere söylüyorum bunu ama esnek bir karakter. Her yeri güzel gidiyor. Tek bir karakterle güzel gitmiyor. O da Hu Tao. Hu Tao da şifayı sevmez. Bunun güzelliğine gel de büyülenme. Şu hareketleri, şu mutluluğa bak ya. Bundan da nefret etmezsin be arkadaşım. Bundan da nefret etmezsin. Sangonomiya Ömrüm Kokomi'nin rehber videosu buraya kadardı. Aklınızda kalan sorularınız. Abi bak şunu cevaplamadın. Bak kalbimi çok kırdın dediğiniz bir şey olursa yorumlara, Twitch chatine ya da Discord'da sizleri bekliyorum. Oralara gelebilirsiniz. Rehber videolarının devamı gelir mi bilmiyorum. Çünkü zirvede bırakmam gerekiyor bildiğiniz üzere. Ben Kokomi hakkında ne biliyorsam sizlere de onu aktardım. Nasıl kullanıyorsam bizzat onu aktardım. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bir nebze olsun Kokomi'ye karşı ön yargılarınızı kırabilmişimdir. Ömrüm, Sangonomiya ömrüm Kokomi'm. Sizlere selamım var. <laughs> Bunu iletmemi istedi. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda ya da Twitch canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.